Petra'dan ayrıldım. Bugün Amman yolcusuyum. Amman'a giderken yol üzerinde, tam olarak yol üzerinde de değil, İçerilerden falan kıvrılarak şöyle dağların arasından gitmek gerekiyor. Dead Sea dedikleri Lut Gölü, Ölü Deniz dedikleri yere geldim şu anda. Şu arkam Ölü Deniz. Petra'dan burası 200 kilometreydi. Buradan sonra da 70-80 kilometre kaldı Amman'a. Şimdi bu neden Dead Sea? Bu arada bir turist kafilesi geldi. Az önce bir otobüs gitti. Rus bir gruptu. Bunlar da Rus. Rusça konuşuyorlar. Çok fazla Rus var. Rus turist var. Akabe'de falan özellikle bazı Rus restoranları ya da restoranların Rusça menüleri falan vardı. Lut Gölü ya da Ölü Deniz. Deniz diyoruz ama Ölü Deniz denme nedeni hiçbir canlı türü yaşamıyor. Hiçbir canlı türü yaşamıyor çünkü %33 tuzluluk oranı var suyun. Yani okyanus tuzluluğunun tam 8 katı. İnanılmaz tuzlu bir göl. Lut Gölü deniyor aynı zamanda. Bu Lut kavminin işte helak olduğuna inanılan rivayete göre Lut kavminin yaşadıkları Sodom ve Gomorra şehirleri gölün, denizin her neyse artık. Göl tabii ki de gölün altında bir yerlerdeymiş. <laughs> Batmış yani. Gölün uzunluğu 85 kilometre. O uçtan şu uca kadar 85 kilometre. Şu karşıya kadar genişliği de 8 kilometre. Bugün hava kapalı, biraz bulutlu. Çok iyi görünmüyor olabilir ama belli belirsiz kara parçası görünüyor buradan. Orası İsrail. İsrail kıyıları. Gölün ortasına kadar Ürdün'e ait, ortasından sonrası 4 kilometresi de İsrail kullanıyormuş. Canlı yok, bir şey yok, neyini kullanıyor diyeceksiniz. Bu göl çok şifalıymış. Birçok hastalığa falan iyi geliyormuş bunun. Özellikle dibindeki çamur, hatta çamur burada tedavi merkezleri falan yapılmış. Şimdi ben o merkezlerin olduğu yere doğru gideceğim. Burada bir gözlem noktasındayız. Şöyle turistlerle birlikte. Kürlerin falan yapıldığı merkezler varmış. Özellikle sedef hastalığına çok iyiymiş. Suyu da şifalıymış aynı zamanda. Bu dipteki çamurlar falan çıkartılıp işte paketlenip poşetlenip falan satılıyormuş. Bu arada kıyafet konusunda rahatlıkları görüyoruz. Rus hatunlar son derece rahat. Korkacak bir şey yok yani. Akabe falan da böyleydi. Petra da böyle. Yani bizim Marmaris, Bodrum kıyıları gibi aşağı yukarı. Ülke şeriat ama yani kağıt üzerinde şeriat ama turistlere falan izin veriyorlar. İşte gözümüyorlar. Bir sıkıntı yok. Şu kayalığın dibindeki tuzu görüyor muyuz? Bilmiyorum. Ekrana tam yansıyor mu ama ne kadar tuzlu olduğu oradan belli oluyor. İlginç olan buradan direkt bana şey kokusu geliyor. Böyle yosunlu bir deniz kokusu gibi falan bir koku geliyor. Bir diğer çok ilginç bir özelliği var buranın. Denizin tam 400 metre altındayız. Deniz seviyesinin 400 metre altındayız. Böyle ilginç bir özelliği de var.
Bu çok şifalı olduğu söylenen Lut Gölü'ne girmek istersek nereden gireceğiz? Şimdi dediğim gibi tesisler falan varmış ama tesisler, ücretler işte 15, 20, 25 dinar falan. Tabi rahatça girersin, duşunu falan alırsın. Henüz daha karşıma çıkmadı. Galiba biraz daha ileride. Yol boyunca geldikçe göle girilebilecek bir yer yoktu. Çünkü sürekli yüksekteyiz. Bana sağ olsun Petra'da, hostelde Abdurrahman'ın tarif ettiği bir noktaya geldim. Yazıyorum. Dead Sea Springs Water. Dead Sea Springs Water noktasında durursak Petra'dan şu yol boyunca geldim. İşte buralarda böyle bir satıcılar falan var. Şurada askeri bir tesis var. Şimdi askeri tesis çok belirgin çekmeyeyim de. Şu ara yolu görüyoruz değil mi? Orası biraz sonra işimize yarayacak, anlatacağım. Askeri tesis. Şurada bir ara nokta var. Bu ara noktadan aşağıya iniyoruz. Tam Dead Sea Springs Water diye işaretlersek Google'a, burada durursak buradan aralardan aşağıya inip girilebiliyormuş. Ben de yeni deneyip deniyorum. Bakalım, öğrenmeye çalışıyorum. Şuradan aşağıya doğru devam edeceğiz. Ben arabada üstümü değiştim. Bir daha kullanmayacağım bir mayo ve tişört giydim. Ve terliklerle yürüyorum. Biraz zorlanıyorum. Keşke ayakkabılarımı çıkarmasaymışım. Terlikleri burada değiştirdim ama düşünemedim tabii ben. Direkt gölün kenarında olacağız sanmıştım. Tek kullanımlık mayo ve tişört dedim. Çünkü %33 tuzluluk oranı var. Ne giyerseniz, neyle girerseniz onu parçalayıp atıyormuş su. Bir daha kullanamıyormuşuz söylenene göre. O yüzden şöyle dandik tek kullanımlık bir mayo falan bulmak lazım. Gölün kenarına ulaştım. Şurada bir grup var. Şu tepeden indik. Yani oradan tişört giyip aşağı gelip aşağıda tişört çıkarılabilir. Girelim bakalım. Lut Gölü'ne, Ölü Deniz'e. Açık bir yaranız varsa girmemek gerekiyor. Ayrıca en az 2 gün önceden tıraş olmak lazımmış. Benim sanırım bir 4-5 gün oldu. Burayı hesaplayarak geldiğim için. Şöyle sağıma soluma da bakacağım şimdi, yaram falan var mı?
Suya batmıyorsun abi. Girdim. Kollar, bacaklar resmen havada kalıyor. Su bu arada sıcak, bayağı sıcak. Yani 24-25 derece falan var. Rahatça girilebiliyor. Bugün 14 Mart 2020 tarih. Şuradaki şu çamurların içindeki su bayağı sıcak. 35-40 derece. Yukarıdaki Hot Spring Water'dan geliyor. Şimdi biraz sonra onu anlatacağım. Ben çamur banyamı aldım. İşte durum bu abi. Çamur banyamı aldım. Kurumayı bekliyorum. <laughs> Biraz kurusun şöyle şifa iyice bir kapsın vücut. Şimdi virüsler düşünsün artık. Su gerçekten tuzluluğunu hissettiriyor. Yani yaram falan yok. Görünürde hiçbir yaram yoktu ama girdikten sonra anladım. Epey bir yerde çizik mizik varmış. Orası sızlıyor, burası acıtıyor falan. En son üstümdeki çamurları temizlemek için girdim. Batmaya çalışıyorum, batamıyorum ya. Çok ilginç bir göl. <laughs> %33 tuz abi. Sanırım yüzüme kadar temizleyebilmişim. Yüzüm kaldı. Yüzüme su değmesi tehlikeli olabilir. Daha doğrusu gözler açısından tehlikeli olabilir. Birkaç damla zaten gözlerime geldi. Yani 5 dakika boyunca yaktı gerçekten. Şu anda hala kollarımda, bacaklarımda yanan yerler var. Bazı çizik yerleri falan. O kadar yani etkili. %33 tuz. Hiçbir canlı yaşamıyormuş. Herhalde virüs de yaşamaz, bakteri de yaşamaz. Ya da bende virüs varsa hepsini öldürmüş olmam lazım. Göle girdik, yüzdük, çamur banyamızı aldık. Yukarıya çıktık yola. Peki şimdi üstümüz tuzlu. Tuzluyu duş almamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Göle iniş noktam şu bariyerlerin arasıydı. Şuradan, şu aradan, şu tabelanın olduğu yerden giriyoruz. Şurada askeri tesis var. Burada bir yarık var. Bu yarıktan geçiyoruz abi. İşte bu su. Hot Spring Water. Sıcak mineralli su. Hot Spring Water. Rahat duş alınabiliyor. Daha yani rahat duş derken yani yatılabilecek yerleri var. Şöyle geniş havuz yaptığı yerler falan var. Rahatça yatılabiliyor. Yalnız çok sıcak. Kaplıca suyundan daha sıcak. Biraz yakıyor ilk başlarda. Sonra alışılıyor ama 40 derece falan belki de üstündedir yani. İşte çamurdan falan arındık, şifamızı kaptık. Artık yola devam edebilirim. Bu da böyle bir deneyim oldu. Çok keyifliydi. İlginçti, farklıydı. Çok hoşuma gitti benim. Yani bunu tesiste yaparsın tabii. Tesiste hiçbir sıkıntı yaşamazsın ama amaç bunu biraz macera çevirmek. Paran olursa her şey çok daha sıkıntısız kolay olur ama heyecanı olmaz. Keyfi az olur bence. Bunun keyfi, farklılığı burada. Hani bunu kendi memleketimde yapsam çok keyifli olmaz ama bunu yabancı ülkede böyle bir şey yapmak, kimsenin bilmediğini, bulamadığını bulmak, bu deneyimi edinmek Çok zevkli, keyifli. Dead Sea macerası da böyle geçti. Ben şimdi Amman'a doğru yola devam ediyorum. 5'e kadar arabayı teslim etmem lazım. Aldığım yeri bulmakta zorlanabilirim. Şehir çok karışık, trafiği falan filan.